Her şey buraya kadar. A N T'leri yazamayacağım. Çünkü çok kötüyüm. Şu anda bir yanımda. Uyarı. Her şey buraya kadar. A N T'leri yazamayacağım. Şu an çok kötüyüm. Bu bölümden sonrası şiddet, kan, korku ve dehşet içerir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dedektif Ege. A N T Günlük bir. Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bakalım biz daha neler bekliyor. Bölümün devamı için beğen tuşuna basın ve günlük bire geçelim. Şu an bir odadayım. Bir gözüm şişmiş ve yüzümde bir maske var. Maskeyi çıkarmaya çalıştım ama olmadı. Bu A N T örneği. Bunun olduğunu anladım. Vay be, A N T yardım merkezinin içerisindeydim. Profesörler yaklaşıyordu. Onlara yakalanmamam gerektiğinden yorulup yere oturdum. Merdivene çıkmaya başladım tabi. Hemen yanımda A N T dördün hücresi vardı. Sonra ben tam kalkacakken bir ajan beni gördü. Eyvah! Koşmaya başladım. Her yer birbirine benziyordu. Ben kayboldum. Ayrıca adam geliyor. Adam ile aramızda iki metre var ama birden adamın kafasına iğne saplandı ve adam insan şeklinde bir buluta dönüştü. Galiba yeni bir A N T'ye dönüştü. Üzgünüm, yardım edemem. Senin radyasyonlu bedene dokunmaya mahkum değilim. O şey arkasındaki boş hücreye attım ve artık burası boş değil, dolu bir A N T bölümü. Teşhis hemen koydum. A N T on üç. Bulut adam. Hikayeyi biliyorsunuz. Az önce oldu. O anda biri geldi. Siyah bir canavardı. Sanki bu şey... A N T üç.
How could you do that to your own father? I hate you. I've always hated you. I'm going to kill you, and I'm going to make it hurt. Oh, how I miss the way you used to cry when I screamed at you. It's going to get so much worse. I'm going to get out, and I'm going to find you, and I'll give you a real reason to cry.
Son halim. Hatırlarsanız ikinci bölümde sonda maskeli birileri gözükmüştü ve demişti ki bunu da oyuna alalım mı? Evet. Bence evet. Ne kadar kişi o kadar eğlenceli. Bu A N T'lerin virüs yapan karakterleri, yani A N T'lerin asıl canavarlarını bu oyunda yok ediyoruz. Neredeyim ben Dedektif Ege? Dedi. Ömem. Seni ilgilendirmez dedi adam. Beni ilgilen... Ah! Dedektif Ege uyandığında büyük bir odadaydı. Bir sedyenin üzerinde. Etrafta ise onun gibi bir sürü sedyede oturan kişi vardı. Birkaç dakika sonra üç ajan geldi. Bir mafya çetesi zorla saçma sapan oyunlara veya deneylere bizi mahkum tutmuştu. Bunlar bir organ mafyalıydı.
Buradaki yer A N T dedektiflerinden oluşuyordu. Her yerde A N T dedektif vardı. Dışarı çıktım ve bir piyano gördüm. Diyordu ki notları sıra sıra yapın. Ve düşündüm ne olabilir? Do, re, mi, fa, sol, la, si dedim. Ve ilk bölümü geçtim. Bu profesör oyunlarında oyun ikiye ulaştım. Oyun ikide de insanlar var. Demek ki bazıları oyun biri geçti. Kart oyununa hoş geldiniz. beş, altı, yedi kartlarımızdan beş ya da altı gelirse son tura geçiyorsunuz. Ama yedi gelirse bir şey oluyor dedi hoparlör. Oyun ikiye kadar ulaşan kişilerin sayısı dokuzdu. Aa, şimdi biri geldi. Tamam, on oldu. Çok korkuyorum ya, yedi gelirse dedi biri. Merak etme, beş ya da altı gelme olasılığı daha yüksek. Şey merhaba, ismin ne? Dedektif Ege. Sen? Dedektif Murat. A N T şirketinden. Aa, ben de A N T şirketinden. Peki seni hiç görmedim. Nerelerdeydin? Ben kovuldum. Neden? A N T üç yüzünden. Uzun hikaye, sonra anlatırım. Sen? İstifa ettim. Niye? Tehlikeli diye canımı riske atmamak istedim. Neyse tur başlıyor dedim Murat. Dedektif Ege, Dedektif Murat ve bir, bir daha vardı. Üçümüzden birine yedi gelecekti. Bekle, bu bir dediğim kişi Dedektif Adem'di. Hey Dedektif Adem, sen misin? Dedektif Ege merhaba. Yanındaki kim? Dedektif Murat. Merhaba, selam. Tur başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir. Kartlar karıştırılmaya başladı. Lütfen kart seçiniz dedi hoparlör. Bekle Dedektif Ege, seçmeden önce söyler misin neden maske takıyorsun? Dedi Adem. Bilmiyorum, bayılmıştım ve yüzümü ellediğimde maske yüzüme yapışmıştı. Kart seçiniz. Ay, tamam tamam dedi Murat. Herkes sıra sıra seçti. Murat seçerken çok düşündü. Lütfen kartlarınızı çevirin. Hayır. Hayır. Birden altındaki zemin ikiye ayrıldı ve aşağı düştü. Ne yazık ki ölmüştü. Dikenlere saplanarak. Nasıl oldu? Nasıl? Üzgünüm. Yapabilecek bir şeyimiz yoktu. Final tur. Kartlar karıştırıldıktan sonra tekrardan verildi. Herhangi bir adam altı aldı. Dedektif Ege beş aldı ama Dedektif Adem hayır. Hayır, hayır. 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 Birden zemin ikiye bölündü. Ege bu olayı gördüğü anda arkasını çevirip koşmaya başladı. Olan olmuştu.
Bu profesör deneyinde çiviyi tahtaya yamultmadan sokacaksınız. Eğer çivi çok pürüzsüz bir şekilde girerse siz de organ mafyacılığına dahil edileceksiniz. Eğer normal girerse profesör deneylerine devam edip gidebileceksiniz. Ama eğer yamuk bir şekilde girer ne olacağını biliyorsunuz. Herkes sandalyelere oturdu. Masaların üzerinde bir çivi, bir de çekiç vardı. Bir de tahta. Bir adam "Biz sizin köleniz miyiz?" deyip çekici ajanı fırlattı. Şşş. Ajan öldü. Adamın cesurluğuna ajanlar şok oldu. Çekici yerden aldı ve adama fırlattılar. Adam doğal olarak öldü. İnsanlar çok korktu ve hemen ellerine eşyalar aldılar. Çat çat diye sesler geliyordu. Ajanlar sırasıyla tahtalara bakmaya başladı. Şu ana kadar beş kişi bitirmiş, biri çiviyi yamultmayı becermişti. Hey sen oyun bire dön. Ama yanlışla hadi. Adam sallanarak kapılardan geçti. Başlangıca. Çoğu kişi bu oyunu geçmeyi başardı. İki kişi ise başa döndü. Acaba sıradaki oyun ne? Oyun dört. Bayrağı kap. Dördüncü organ mafyasına seçilme oyununa katıldınız. Bayrağı kap. Capture the flag. on altı kişiydiniz. Herhalde dördünüz hayatta gözlerini yumdu. İkiniz başa döndü. on kişi kaldınız. Beşe ayrılın dedi ajan. Herkes iki gruba ayrıldı. Dedektif Ege ikinci gruptaydı. Şu şekilde. Bayrağı kapıp bölmenize koyacaksınız. Bu kadar basit. üç, iki, bir, başla. İki grupta koşmaya başladı. İlk grup bayrağı kaptı ve koşmaya başladı. Bayrak koyma yerleri burası. Bayrağı alıp geri gidip geri koyacaksınız. İlk hangi grup alırsa o kazanacak. Grup iki bayrağı kaba kuvvetle almaya çalıştı ama grup bir bayrağı koymuştu. Birinci grup kazandı dedi hoparlör. Arkadaşlarımı kaybettim. Üzerine kazanamadık. Dedektif Ege oyunun beş kafası, kapısına yöneldi. Kazananlar artık buradan kaçtı. Mafyalar onların gitmesine izin verdi. Ama kaybedenler dedektif oyunları beşe gitti. Dedektif oyunları beş. A N T'nin ameliyatı. Ve birden bir ses böyle dedi. Au! Dedektif Ege kayıp yere şılap diye düştü. Ve düştü. Zonk.
Yüzündeki maske çıktı.
Yere zonk diye berbat bir şekilde düştü. Hadi kalk dedi biri. Sen dedektif Erdem.